Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları nasıl milli mücadeleyi yaptılar? Bu ülkeyi nasıl kurdular? Nasıl yoktan var ettiler? Unutturmaya çalıştılar. Atatürk büyük bir dehadır. Atatürk büyük bir liderdir. En çok size düşüyor. Çünkü bu cumhuriyeti size emanet etmiş Mustafa Kemal Atatürk. Cumhuriyetin yanında, Atatürk'ün yanında, aydının yanında, ilericinin yanında olduğunu kanıtlamıştır. Bizim yolumuz aydınlık yoludur. Bizim yolumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur. Bizim, bizim başka da yolumuz yoktur sevgili kardeşlerim.
Nasılım biliyor musun? Kafam karışık, güzel, tenin kadar keskin olsun. Hazırım yaralamaya. Ne fark eder? Bir sen eksik, bir ben fazla.